Merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı pancar turşusu yapıyorum. bir kilogram kadar kırmızı pancarım var. Bu pancarları önce suda beklettim. Sonra da bir bulaşık süngeriyle temizledim. Saplarını da en az iki santim kalacak şekilde bıraktım. Köküne de dokunmadım. Yani amacım pancara bıçak değdirmeden temizlemek. Pancarlarımı emaye bir tencerede haşlıyorum. Böyle bu hassas sebzeleri haşlarken sırlı bir tencere ya da cam tencere olması çok önemli. Hani elinizde imkanınız varsa bir emaye tencerede ya da bir cam tencerede haşlamaya gayret edin. Şimdi üzerine suyunu ekliyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Suyunu ekledim. Şimdi ocağa alıyorum. Tenceremi ocağa aldım. Kapağını da kapatıyorum. Pancarlarımı e, maksimum yarım saat kaynatacağım. Yarım saatten sonra ocaktan alacağım. Pancarlar kaynarken bir baş sarımsağı havana alıyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ve sarımsakları iyice eziyorum. Ee, sarımsaklar ezildiği zaman içindeki aktif madde ortaya çıktığı için havanda iyice eziyoruz. E, hatta tahta havanınız varsa tahta havanda ezmek bu pancar turşusu için daha önemli. Benim elimde olmadığı için artık bu havanda ezeceğim. Sarımsakları iyice ezdim. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Biraz da zeytinyağıyla iyice karıştırıyorum. İyice macun kıvamına getirdim. Şimdi bunu bir kaba alıyorum. Üzerine bir bardak elma sirkesi ekliyorum. Artık pancarların pişmesini bekliyorum. yirmi dakikanın sonunda küçük pancarları içinden alıyorum. Onlar küçük olduğu için çabuk pişer. Büyük olanları bir on dakika daha pişecek. Pancarlar iyice haşlandı. Çıkardım tencereden. Şimdi bunları güzelce soyacağım.
Birer lokmalık olacak şekilde doğruyorum. Çok büyük olmasın. Biraz soğuttum. Şimdi hazırladığım harcı üzerine dökeceğim. Sarımsak, tuz ve zeytinyağı. Biraz, bir bardak da sirke. İyice karıştırdıktan sonra artık kavanozumu alıyorum. Bir miktar koyduktan sonra iki tane defne yaprağı şöyle kenarına alıyorum. İki dal da biberiye. Defne ve biberiyeyi hem aromatik özelliklerinden hem koruyucu özelliği hem de şifasından dolayı turşumuza katıyoruz. Kavanozumu doldurduktan sonra üzerine de suyundan biraz koyacağım. Kalanı tabağa aldım. Bunun da içindeki artık biraz altına gidince kalan boşluğu sirkeyle dolduruyorum. Biraz daha bekleyeyim. Tekrar şöyle tam oturunca ondan sonra kapağı kapatacağım. Şu haliyle turşumuz yemeğe hazır. Yapar yapmaz da yiyebiliriz. Kavanoza koyup uzun süre bekletebiliriz de. Her iki şekilde de değerlendirebiliriz. Haşladığım suyu da ziyan etmiyorum. O suyla çok güzel makarna haşlanıyor. Onu da ayrı bir kavanoza koyup dolaba koyacağım. Ve sıfır kapakla ağzını sıkıca kapatıyorum. Bunu ister buzdolabında, ister serin bir yerde muhafaza edebiliriz. Ben turşu videosunu çekerken hemen yayınlayacağımı zannetmiştim. Ama araya bir hayli zaman girdi. Daha montajını yeni bitirdim. O yüzden olmuş halini de göstermek istiyorum. Artık olmuş değil, bitmiş hali demek lazım.
Montajını yeni bitirdim. Bu görüntüyü de eklemek istedim. Her ne kadar yapar yapmaz yense de bu beklemiş hali gerçekten çok güzel. Diyebilirim ki turşuların içinde en güzel turşu bu pancar turşusu. Gerçekten yumuşacık. Hani yumuşak dediysem o kadar da değil. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir turşu. Herkese tavsiye ederim. Yapmak isteyen, denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.